Hayrola?
Sen fasulye mi ayıklıyorsun?
Oradan öyle mi görülüyor?
Ya bu yaştan sonra fasulye fasulye ayıklatmam ben karıma. Bırak şu fasulyeyi.
Ay, istemiyor musun zeytinyağlı fasulye? Etli yapayım o zaman.
Bırak İfo, bırak. Bundan sonra restoranlardan yemek getirmeliyiz biz. Mesela bir gün karides, ertesi gün ne bileyim paça çorbası.
Paça çorbası mı?
Ha canım istedi birdenbire. Yani canımız ne istiyorsa onu getirtelim. Sen evde yemek yapma. Gezelim tozalım.
Aa yok yok, ben yine yapayım bu fasulyeyi. Bir tek paça çorbasıyla olmaz, çocuklar doymaz.
Canım eşek kadar oldular. Ziftin peki yesinler.
Aa.
Bak, bak sana ne aldım.
Ne o, paça mı? Aa, hediye mi aldın Tahsin?
Ha, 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 aç, aç, aç.
Aa, bakayım. Hii. Aa,
<laughs>
doğum günüm için aldın da erken erken mi veriyorsun Tahsin?
Bundan sonra sana her gün bir hediye alacağım.
Tahsin, ben hasta mıyım?
Heh. Aa, Allah muhafaza. Nereden çıkardı hastalığı?
Senin hayatında başka biri mi var? Dost mu tuttun Tahsin?
E aşk olsun, nereden çıkardı ayol? Karımızı seviyorsak ona bir hediye alamayacak mıyız yani? Ayrıca kendime de bir hırka aldım. Kaşgar, kaşfor. Ne?
Kaşmir.
Ka kaşmir ha.
Kendine kaşmir hırka mı aldın?
Tabii. Biraz pahalı ama olsun. Bundan sonra o kaşmirden başka hiçbir şey giymem vallahi. Eski elbiselerini de hepsini atacağım. Ne o öyle eski püskü. <laughs>
Ay bu çok güzel ayol. Şıngırtıları da var burada.
Şimdi oraya basıyorsun.
Buraya?
Hı hı.
Ha.
Sonra şuna. Evet, sonra buna.
E peki bunun fotoğraf nereden çekiyor?
Şuradaki düğmesinden hem fotoğraf çekiyorsun böyle çıkırt diye hem de video kamera olayına geçebiliyorsun.
Ay çok şirin ayol, renge bak, maviş maviş.
En son modelleri almışız değil mi senin?
Tabii Tahsin amca ya paraya kıymışsınız falan yani. Bir de artık atın o ezik püskü telefonları da kurtulun diyorum yani.
İşte daha yeni modeli çıkacak, onu da alırız değil mi İfo?
Merhaba baba.
Aa, siz mi geldiniz çocuklar? Bak bak. Aslı şalıma bak. Kaşmir. Babanız her renginden aldı.
Yumuşak yumuşak.
Babacığım, arabayı göremedim aşağıda. Serviste mi hala?
<laughs>
Gülüyorsunuz da baba, akşam çıkacağım ben arkadaşlarla, o açıdan soruyorum. Nerede araba?
Baba bizim yerimize de bir kırmızı spor araba park etmiş ha.
Gördüm gördüm. Güzel bir spor araba değil mi? Fevkalade.
Yani güzel bir araba da yarına kadar çekmezse ben indiririm onun lastikten. Orası bizim park yeri.
O araba bizim ayol, bizim.
Ne?
Tabii. Babanız bizim o eski külüstürü satıp yerine onu aldı.
Kubilay'ınkinin bir alt modeli falan yani.
Bir alt modeli mi? Hay Allah. Bilsem üst modelini alırdım. <laughs> Hay Allah.
Yaşa baba vallahi ya. <laughs> Arkadaşlara ne biçim hava atacağız şimdi sayende. Vay be, yanıyor be. Kırmızı kırmızı. <laughs> Selin, bir tur bindireyim mi seni kız?
Önce beni bindir be. Kardeşini.
Durun ayol, ne yapıyorsunuz? O araba benim, benim.
Babanız akşam beni gezdirecek o arabayla. Zaten iki kişilik oğlum.
Aa, biz ne yapacağız?
Canım sana da ikinci elden yerli bir şey alırız. Yahut para biriktir kendin al.
Ee, Tahsin amca, e, benim bir fikrim var. Yani çok da havalı olur. Motosiklet alsanız da kendinize.
Ay yok artık.
Vallahi güzel fikir ha. Atlarsın arkama gezeriz.
Ay yok Tahsin'cim, benim ödüm kopar. Ne o? Kurye gibi.
O, o zaman ben kendimi alırım. Atlarım üstüne mahalleyi gezerim. Hey! E, dünyaya bir daha mı geleceğiz canım? Hadi İfo, hazırlan kalkalım gidelim.
E, babacığım bir, bir dakika. E, dükkanla ilgili bir mevzu vardı. Ben sizle onu konuşmak istiyordum da.
Ay şimdi işle güçle uğraşamam. Biz gezmeye gidiyoruz. Sen hallet işte.
Ya Beyoğlu'na gidiyoruz. Siz hep gidiyorsunuz ya, merak ettik. Babanız da beni bu akşam götürecek.
Yeni bir restoran açılmış. Miki mi muki mi bir şey. Oraya gidiyoruz. Herkes oradaymış. Hadi İfo kalkalım. Hadi.
Hadi iyi geceler.
Gel Tahsin'cim gel.
Ne oluyor babama ya?
Aman sus Aslı. Hiç sesini çıkarma. Yemin ediyorum zor zapt ettim babanı kızım. Evden çıkartıyordu beni neredeyse. Neymiş efendim? Bütün duvarları yıkıp evi böyle tek daire yapacakmış. Bu duvarları da yıkacakmış. Komple cam yaptıracakmış. Oturup böyle caddeyi seyredecekmiş falan. Kızım telefon melefon ayağına var ya türlü yalakalık yaptım. Bir saattir zor vazgeçirdim falan yani. Yok efendim bir de benim salonumu böyle balo salonu yaptıracaklarmış. İfo teyzemle tango yapacaklarmış. Ay hepten kaybetmişler kendilerini.
A- andropoz mu acaba Volkan?
Başka marka o araba. Ama bu da üç yüz falan yapar bence. Olmadı ben şu motora asılayım ya. O da güzel alet abi. Motor abi yani. Havalı.
Ah Tahsin'ciğim. Tam hayallerimdeki gibi bir gece yaşıyorum vallahi.
Daha neler neler yapacağız beraber görürsün.
<laughs> Ayol gençliğimizde yapmadık böyle şeyler ilahi.
İşte hata etmişiz. Bundan sonra acısını çıkaracağız böyle.
Aman saçlarımıza ak düştükten sonra. Tahsin?
Ne var?
Ayol senin saçındaki beyazlara ne oldu?
Benim saçımda beyaz yoktu ki hayatım.
Ah, nasıl yoktu ayol? Boyadın sen saçını.
Tıraş oldum, kaybolmuştur yani şey etmiştir. Hadi şerefe.
Şerefe. Ay affedersiniz, siz de böyle ayakta kaldınız, aç bir ilaç bir dolma almaz mıydınız? Onlar, onu ben vallahi bizatihi ellerimle sardım. Ötekiler gibi restorandan gelmedi.
Görev başındayım Eren.
Ha?
Aha bak ne var? Şu, şu, soşit, şu şişe.
Ne?
Japon yemeği canım. Çocuklar yiyor ya her zaman Aslı filan. Biz de deneyelim. Bir daha gelecek değiliz ya dünyaya.
Ay sushi, sushi. Ne bileyim ben, bir şeye de benzemiyor ama.
Ha, şey. Al, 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 al.
Sopalarla mı alacağız?
Ha, dur, dur, dur.
Dur.
Ha.
Ay bu ne ayol?
Yosun kokuyor bu ya.
Ay çok kötü, bir de para mı veriyorlar bunu yemek için? <laughs>
Denemediğimiz için bir şey kaybetmemişiz yani.
Allah Allah. Yanlış eve geldik galiba.
Ay baba saçına ne oldu ya?
Bir şey oldu yok. Aa, ya evde biz yalnız kalamayacak mıyız yani?
İyi o zaman ben de çıkayım Cem'le buluşayım.
E, e, buluş kızım buluş.
Ya baba niye hiç ilgilenmiyorsunuz bizle? Niye sormuyorsunuz nereye gidiyorsun diye? Belki adam beni alıp eve atacak.
Ne? Öldürürüm lan ben onu.
E yani elin adamın belli mi olur ne yapacağı?
Hayatımız sizin peşinizden koşmakla geçti. Ne isterseniz yapın. Hayat kısa. Aa, bir de otuz yaşına gelmiş hala benden niye ilgilenmiyorsunuz diyor.
Babacığım niye böyle konuşuyorsunuz ya? Daha otuz olmadım biliyorsunuz.
Aa, nasıl unuttum yahu?
E unutmayın lütfen yani daha yirmi dokuzum ben, kaç ay var ya?
Onu değil yahu, İfo'ya bir hediye aldım. Onu unuttum vermeyi.
Yine mi?
Anne babamın kafasına bir şey mi düştü? Ne oluyor böyle ya?
Şşş! Ayol adam bana... Efendim e, siz biraz da mutfakta çalın, öyle dinleyelim.
Mutfakta mı?
Evet, tabii mutfakta. Böyle mutfaktan mutfaktan gelsin kemanın sesi. Kemanın sesi mutfaktan hoş gelir. Ay orada da dolma var, sarma. E, yiyin vallahi, aç bir ilaç kaldınız burada. Ayol çocuklar, babanız yıllar sonra tekrardan bana aşık oldu. Niye kıskanıyorsunuz?
Ay anne kıskanmıyoruz ama adam deli gibi para harcıyor ya.
Ha, sana harcamıyor, bana harcıyor diye değil mi? Ayol, hali vakti yerinde bir adamla evlendiğimi hissediyorum son üç gündür. Senin Amerika'daki okuluna her ay bilmem kaç dolar öderken iyiydi ama.
Yalnız anne ben Amerika'da falan okumadım yani. Bana öyle bir masraf yapılmadı. Umarım içeride bir birikmiş paramız vardır. Toplu olarak alabilirim yani.
Ya anne adamın kılığına kıyafetine baksana, bir şeyler oldu. Bak saçını maçını boyuyor. Hayır parayı da savuruyor böyle. Sen endişelenmiyor musun?
Hayır efendim, hiç endişelenmiyorum. Adamın genç karısı var, onu elinde tutmak için böyle hediyeler filan alıyor. Ne var bunda ya?
Genç karısı sen misin?
E, herhalde. Yan yana görünce ne kadar göze batıyor, farkında değil misiniz yani?
Ya anne ben de endişeleniyorum. Motosiklet alma merakı falan. Bunlar sakat işler yani, motor
Geldim.
Ay bu ne? He?
Bak bakalım beğenecek misin İfo?
Aa! Yine mi hediye ayol? <laughs> Korkma şekerim, bir yere gitmeyeceğim, korkma. <laughs>
Aç aç.
Aa! Ay vallahi kalbim duracak. Ah! Pırlanta!
Oha!
falan olduk yani. Kal geldi.
Ayol bu ne? Liz Taylor'un mücevherleri gibi ayol.
Ee, Liz Taylor kimmiş benim İfo'mun yanında?
Babacığım ne kadar e, pahalı bir şey o değil mi?
Yani babacığım bayağı bir birikmiş paramız varmış kenarda köşede. Yani bir toplu bir güzellik yatıyormuş bir yerlerde belli.
Ama sıkışırsam satarım bir iki daire nedir? Olur biter. Mezara mı götüreceğim?
Daire mi satarsınız? Yapmayın baba ya. Mücevher için daire mi satılırmış ya? Aa.
Babacığım biraz geleceği de düşünmek lazım yani değil mi?
Ay siz böyle hep burada dikilip duracak mısınız?
Biraz özel hayata saygınız olsun canım.
Nereye gidelim?
Allah Allah! Her akşam çıkmak için can atarlar, bu akşam yer bulamadılar. Dükkana gidin. Belli ki burada bu akşam romantik bir hava var.
Ka- kaçta gelelim? Geç kalmayalım mı? O kimsenin umurunda değil ki ya. Aa, artık ben korkuyorum bu salona girmeye Aslı. Her seferinde ayrı bir manzara. Ne oluyor ya?
Anne sabah sabah şampanya mı içiyorsunuz?
Oldum olası merak ettim şimdi hani filmlerde böyle havyarlar, şampanyalar kahvaltı ederler ya.
Bir deneyelim dedik.
Öf. Ya anne, bu balık bana kokar şimdi sabah sabah ya. Tost falan yok mu? Tost yesem ben.
Vallahi ne istersen ye oğlum. Fena mı? Hiç değilse havyarlar bize kalır. <laughs>
Baba affedersiniz, siz biraz son zamanlarda har vurup harman savurmuyor musunuz? Yani karışmak gibi olmasın.
Ama karışmak gibi oluyor. Ya kendim kazandım, kendim yiyorum, ne var? <laughs> Ne demişler, mal sahibi, mülk sahibi, hadi bunun ilk sahibi.
Heh, ben de o, o konuyla ilgili bir şey söyleyecektim babacığım size. İyi oldu konuyu açtınız. Biz Taceddin'le bir ortaklık planı içerisindeyiz. Bu konuda biraz size bir şeyler anlatmak istiyorum ben.
Hiç bahsetme oğlum.
E, ama babacığım e, gerekli çalışmaları yaptık. Yani biz empati, e, fizil, stabil, e, fizibilite çıkarttık.
Fizibilite.
Çok güzel çıktı.
Boşuna uğraşma evladım. Ben muhallebiciyi satacağım.
Ne?
Ne?
Tabii satıp annenle beraber dünya seyahatine çıkacağız. Bir yıl falan buraya gelmeyeceğiz.
Ay Venedik'e falan da gideceğiz. Gondolla falan dolaşacağız.
E, ben ne iş yapacağım?
Vallahi ne istersen yap. Sen de zaten muhallebici olmak istemiyordun ki. İşte bul bir iş yap. <laughs>
Ya baba, bana kimse iş vermez ki ya. Ben bütün gün evde oturup ay başına kiralarımı toplayacağım yani.
Kiraları da toplamayacaksın oğlum. Biz dünya seyahatinden döndükten sonra bütün daireleri teker teker satıp yiyeceğiz. Ne, ne bu canım? Aa, ya biraz da biz oh diyelim.
Baba yalnız aile servetini yiyorsunuz ya.
Ama kolay kolay bitmez bizim servetimiz. Yeter de artar bile. Şurada kaç senemiz kalmış Allah'ını seversen. Ha, yaşadığımız kadar yaşayacak değiliz. Sonrasında kendiniz düşünün artık.
Aman ne?
Hadi kalk İfo, kalk gidelim.
Hava soğuk diye babanız bana kürk alacak.
Kürk mü?
Kürk tabii, ne var?
Ee, babacığım, e, acaba kürkü de bu deri pantolonu aldığınız yerden mi alacaksınız?
Ne var oğlum? Motora binerken rahat oluyor. Her şeyin bir usulü var ya. Aa, bir usulü, bir yakışanı var.
Doğru vallahi, yakışanı var. <laughs>
Ya babacığım motosiklet biraz tehlikeli değil mi? Yani Allah korusun kaza yapacaksınız.
Yok canım, bisiklet gibi. Böyle kenardan kenardan gidiyoruz.
Ee, motorcu felsefesi. Hızlı yaşa, genç öl.
Baba artık onun için çok geç.
Bak nasıl insan hevesini kaçırıyor.
Ay canım.
Yürü İfa, yürü.
Tamam tamam, zaten bir an önce çıkalım. Senin bacakların terlemiştir evin içinde. Yuhuu!
Oo. Ya, yaşam boyu başarı ve meslek onur ödülü ha.
Evet babacığım, sizi layık görmüşler.
Ya baba, ya kolay mı? Bir ömür süren değil mi kalite ve düzeyin, e, efendime söyleyeyim, şöhretin e, timsali bir mekan ya.
Tabii yani e, bir yerde ölümsüz bir eser. E, nasıl diyeyim, böyle yıllarca asla unutulmayacak bir abide, değil mi?
Evet, nesillerden nesillere geçecek bir e, kalitenin timsali. E, İnşallah e, bu gece e, bir büyük törenle e, ölümsüzleşeceksiniz baba.
Gastronomi tarihinde altın bir sayfa.
Evet, e, insanların üzerinde bir beyin, beyin fırtınası yaratmışsınız babacığım.
Yaşam boyu başarı ve meslek onur ödülü ha.
Ya.
Ay Tahsin'cim, bu akşamki ödül törenine şu yeni kürkümün içine bir de tuvalet alsam giysem.
Tuvalet mi?
He?
Aa, ne lüzum var anacığım? Senin bir sürü giyeceğin var. Onlardan birini giyiver.
Hangisini?
Canım şey var ya, hani böyle işlemeli bir şey var. Bana da smokin lazım ama bir gece için değmez.
Ah.
Ben kiralarım smokini, hadi gel.
Ayol hangi işlemeli elbise?
Hadi inşallah ya.
Oldu bu iş hasta oldu. Ben hissettim. İyi o zaman ben de şimdi muhallebiciye gideyim. Şş, bana bak. Sen bu işi ayarlasın diye Fatoş'a ne verdin ya?
Gelecek ay bütün yazıları ben okuyup düzelteceğim. Fatoş Kaya gidecek.
Acaba bu akşam bizim fotoğrafta olur mu orada? Çekerler mi bizi, ne diyorsun? Aman be.
Ay harika bir geceydi.
Tebrik ederim babacığım.
Volkan niye babamın yanına sahneye çıkmaya kalkıp bizi rezil ediyorsun ya?
Ne diyorsun Aslı sen ya? Ha? Ben e, muhallebicilerin e, şey değil miyim yani, genç işletmesi değil miyim? Zaten izin vermediler ki çıkmama, engel oldular.
Doğrusu çok güzel bir geceydi. Benim için unutulmaz bir geceydi.
Ay seni ayakta alkışlarlarken ağladım vallahi.
Öyle büyük bir jürinin beni seçmesi bir olay, büyük bir olay.
Ee, babacığım tabii kim bilir ne elemeler yaptılar günlerce.
İşte demek ki İstanbul için bir lezzet abidesi yapmışız.
E, muhakkak babacığım. <laughs>
E İnsan tabii böyle etrafında kayıplar olunca ölüme daha yakın gibi hissediyor bu yaşlarda.
Aa!
Tabii ama işte böyle ödüller insana hani boşuna yaşamamışız, boşuna çalışmamışız duygusu veriyor insana. Çok önemli.
Ya çok önemli. Ne enteresan değil mi Aslı bak? Hiç biz böyle düşünmemiştik. <laughs>
Son günlerde benim bir ölüm korkusu sarmıştı. Paraları saçıp savurdum doğrusu.
Aa, onun için mi Tahsin?
Tabii ya, başka ne için olsun. Ama bu akşam iyiyim. Aa, epey de masraf ettik biliyor musunuz? Bakın çocuklar, o motosikleti iade edelim. Arabayı da dönüşümlü olarak kullanalım. Seyahate de çıkmayalım İfo. Ben bir şey satmak istemiyorum. Hele ki muhallebici. Ya o benim eserim o.
Çok şükür.
Bir süre para da harcamayalım. Bayağı açıldık çünkü. Ben de şu kiralık smokini çıkarayım. Deri pantolon yüzünden bacaklarım pişik oldu. Rahatsız ediyor. Oh.
Ayol ödülü aldı değişti adam. Ne güzel seyahate gidecektik.
Anne, ödülü biz ayarladık.
Ha. Ne?
Ödülü diyorum, biz ayarladık.
Ha?
Babam kafayı yiyince de anladık tabii arkadaşı öldü diye adamın böyle olduğunu. Hemen Fatoş'u ayarladık, ödül mödül, işi kurtardık anne.
E, Venedik.
Ya anne bırak Venedik'i falan ya. Gereksiz masraf. Dünyanın bin bir türlü hali var. Allah korusun yarın öbür gün parasız falan kalırız. Aa.
Ne yapalım? Neyse canım. Kürküm var. Ha? Kolyem var. Bir iki yere gittik. Onlar da bana kar kalsın. <laughs> Hayır bunca yıldır hiç bu kadar ilgi görmemiştim. Çok güzeldi.
Artık ölsem de gam yemem. Ya ne diyorum biliyor musun? Şey derim, o arabayı da geri verelim, daha ucuzunu alalım.
Olur mu baba ya? Ben kullanacaktım o arabayı.
Ne yapıyorsun oğlum? Biz o kadar zengin değiliz. Ya yüz yaşına kadar yaşarsak?
Yüz olur mu babacığım? Şu anda doktorlar sağlıklı bir insanı yüz yirmi yaşına kadar yaşatabiliyorlar.
yüz yirmi mi?
Tabii, yani tıbben böyle bir ihtimal var.
Eyvah! Bittik biz ya.
Niye baba?
Yahu lüzumsuz harcadık. Ne kafa, ne kafa. Yok, kolyeyi geri veririz. Zaten kuyumcu da yabancı değil, alır o. İfo, kürkü de geri verelim.
Ha? A Ay niye Tahsin?
Anacığım gereksiz masraf bunlar, gereksiz. O kadar yıl nasıl yaşarız? Aç kalırız, aç. Acaba şalları geri alırlar mı? Dur ben bir hesap yapayım bakayım.
Ay o kadar fazla harcamadık Tahsin.
Kemancıdan parayı geri alamayız tabii. Bakın çocuklar, yaza kadar beş kuruş istemeyin benden. Yani buz gibi soğurum sizden.
Ay Tahsin'cim, bari kolyem kalsın.
Vah vah vah. Deri pantolon esnedi tabii, almazlar. Allah ya.
Bravo çocuklar. Hakikaten çok başarılı. İyi düşünmüşsünüz. Çok iyi düşünmüşsünüz. Şeker yavrum.
Yok anne, sağ ol.
Sen?
Ben yemeyeyim anne.
Yani hakikaten çok güzel fikir. Aferin çocuk. Aferin. Çok iyi düşünmüşsün. Harika düşünmüşsün. Aferin size dahi çocuklarım. Aferin size. Bravo! Bravo! Bravo!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.